Bugün herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Lemonade Lemonade'den ben Toprak. Evet, bugün Papers, Please oynuyoruz arkadaşlar. Üçüncü ve dördüncü günden devam edeceğiz. Ee, umarım güzel bir oyun olur. İşte güzel, tatlı tatlı oynarız. Hiçbir kaza zede çıkmaz. Evet. Şimdi başlayalım. Ee, en son evet üçüncü gecede kalmıştık.
Görüyorsunuz
Güzel bir oyun ya yani. Güzel.
içinde pusulalar var, oy ve çuvallar var.
Ee, gazete falan. Ee, hikayesi falan güzel olmuş bence. Evet, bu seriyi bitirince ya da ortalarına falan geldiğimizde başka serilere de başlarız böyle. Problem olmaz o. Ee, isterseniz istediğiniz serilere mesela oyun oyunları falan söyleyebilirsiniz. Şimdi başlayalım. Müfettiş, yurttaşı olmayan kişiler için kuralları yeniden düzenlenmiştir. Bütün yabancıların bir giriş bileti. He, Arzoskalılar hariç herkesin giriş bileti bulundurması gerekiyor.
Önce tartışma yaşandı, sonra yumruklaşmaya varan bir kavga yaşandı.
Ha?
Polis geldi, çevik kuvvet müdahale.
Güzelmiş. Evraklar lütfen.
Başkanının böyle bir hakkı olduğu açıklandı ama bunu e, tutanak dahilinde yapması gerektiği
Evet. Şimdi şu giriş belgesini de, hani ne demek giriş belgesini de kontrol edeceğiz. Bir, bir giriş diyorum.
iki yüz elli tane oy çıktı. Yani iki yüz elli oy kullanılmıştı.
Of of, ne oluyor?
iki yüz oy kullanılması gerekirken devam ediyor.
Hay Allah'ım ya.
Ee, burada tansiyonun düştüğünü de söylemek mümkün. Polis de e, şu an yurt dışı oyların sayımı Ankara Ticaret Odası'nın kongre salonunda devam ediyor.
Yeri uyuşuyor. Şunu yap. Veri uyuşuyor.
Teşekkürler. Sayın seyirciler, sandığa iki kala Diyarbakır'da yaşanan patlamalarla ilgili bir kişi gözaltına alındı.
Onunla değil be. Uyuşuyor.
Sorgulanan zanlının her türlü geçmişi araştırılıyor.
Damgalı. Hadi bay bay amcam.
Başbakan Diyarbakır dedi ama Diyarbakır Valisi Hüseyin Aksoy H D P mitinginde iki kişiyi öldüren, seksen kişiyi yaralayan bombalar için şüphelinin
Ay. Bay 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 bay.
söyledi.
Ne kadar güzeldi ya.
Bir kişi gözaltına alındı. Şahıs
Aa, evraklar lütfen.
getirildi. Dün gece geç bir vakitte.
Hayda. Hayda. Ya senin giriş belgen yok ya.
Sandığa koştu.
Dam.
Yüzü sargılar
Dam. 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 Da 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 dam.
sandığın başına gitti.
Dam. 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 Da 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 dam. Ya bunun sesi çok güzel ya. Ya sesi diyorum, müziği. İyi ya baya. Bu ne? Merhaba. Seni da daima mutlu edebilirim. Bu ne?
Bir tanesi
Ha, bunu biliyorum, geç bunu geç. Bak sakın bak.
cep telefonu düzeneği, ikisinde.
Şimdik.
Ankara'dan uzman bir ekip Diyarbakır'a gitti. Emniyetten sızan bilgiler de dikkat çekici.
Import.
İddiaya göre T R T'li, Bilyeli cep telefonunu düzenledi.
Uyuşuyor.
Adana ve Mersin'de H D P binalarına yapılan saldırılarda kullanılan Aynı.
Şimdi Impor'da Hayhan diye bir yer var mı? Hayhan.
Parçalarda ise birçok kişinin parmak izine ulaştı. Aramalara rağmen piknik tüpünün alana nasıl
Hayhan varmış be. Fail, fail, fail. Ah. Şunu da ver. Hadi bay bay. Pig Ones'a gel, avayı sor. Neden herkes giremeyebilir diyorsun ki? Bunu yani insanlar da biliyordur herhalde. Gözlük.
Bir saat saat belli olmadı. Olmadı. Daha yüzde kapandı sandıklar. Yüzde kırkı açıldı. Bu nasıl oluyor? Şimdi anlamış değilim ama e, paylaşamıyoruz. Bazı şeyleri görüyoruz. Şunu söylemek gerekiyor. Sandık başında herkes görevini yapmalı. Oya sahip çıkmalı. Çok şaibe vardı.
Ha. Veri uyuşuyor. Uyuşuyor. Ha, fotoğraftaki farklılık ya akıl.
İlk açıklanan rakamlarla hiç kimse aldanmasın ve
Görünüşteki fotoğraf gözden farklı. Yıllar bana iyi davranmadı. Hadi bay bay. Hadi canım benim. Hadi. Hadi sen zaten senin tipini beğenmemiştim hadi.
Ama bir saat kadar oyların yüzde kırk
Hadi bay bay. Hadi bay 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 bay. Hadi.
çok iyi organize olmuş Çok iyi organize olmuş Ama Cihan Haber Ajansı yıllardan beri bu açıklamaları Cihan Haber Ajansı yapar.
Hadi dur şunu da verelim. Hadi. Hadi bay bay.
Henüz daha yüzde yirmi dörtlerde. İlginç. Ee, tabii burada gözler e, ister istemez Y S K'da.
Ay ay.
Y S K nasıl bir e, ne zaman yasakları kaldıracak bilmiyoruz ama büyük şehirlerde hala
Koleçya terör saldırısını duydum. Hala çalışabildiğin için şanslısın.
Gelecek oylar çok
Teşekkür ederim canım.
Açmayacağı farklı büyük şehirlerden belli olacak. Sen hep onu söylüyorsun, H D P diyorsun, H D P kilit parti. Kilit parti. En kilit, yani Adalet Kalkınma Partisi'nin yüzde kaç oy aldığını Yani
Fotoğraftaki farklı ki. Nasıl veri uyuşuyor be?
Puan almış almamıştan ziyade H D P barajı
Dur. Koleçya'da Vedor diye bir yer var mı? Koleçya.
Devam edecek. Aynen, aynen. Özellikle İstanbul'dan gelecek oylar belirleyici olacak. Gerçekten Doğru söylüyor.
Aa, bundan sonraymış.
Çünkü e, konuşulan partiydi.
Ay.
Kilit parti.
Neydi? Vedor varmış be.
Çok etkili oldu. E, ben bir kez daha
O zaman bunu gönderiyoruz.
Devletin ajansı yüzde kırk, Cihan Haber Ajansı yüzde yirmi üç nokta sekiz.
Hadi canım benim, hadi bay bay. Hadi.
İkisini de görüyoruz. Onu da
Hadi bay bay, kendine iyi bak. Thank you. Sıradaki.
Ankara belli olacak. Aynen öyle. Aynen değil mi? Sabaha karşı muhtemelen iki civarında fotoğrafı görmüş fotoğrafı görmüş oluruz.
O ne?
Söz sende.
Republia. Bence bunu yapacağım.
Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Ee, şöyle yapayım.
Nasıl da şarjı olmuyor değil mi?
Alakalı mı değil?
Kullanmaya gelen elli kişi okulda mahsur kaldı. Aşırı yağışlardan dolayı taşan dere Fidye Kızık İlkokulu'nun neden oldu.
Sorgula.
Çöken istinat duvarı okulun bahçesinde
Bugün giriş yapamazsınız. Benim hatam, o zaman bay bay.
Manisa'nın Salihli ilçesinde yağışsa ilçeyi göle çevirdi.
Reddet. Evet arkadaşlar, kısa bir aradan sonra geri döndüm. Küçük bir işim çıktı da. Ee, o yüzden. Hemen devam edelim. Sıradaki. Ee, bundan öncekini reddetmiştik. Evraklar lütfen. Birleşik Federasyon. Bir dakika. Birleşik Federasyon'da S T Memorado mu? Her neyse işte ondan var mı? Yok. Al işte. Bay bay canım benim. Hadi bay bay. Hadi. Hadi. Bay bay. Şunun biraz sesini mi açsak? Şöyle yapalım. Müzik. Yok, müzik değil. Hop. Ses. Devam. Ha şöyle ya. Sıradaki. Evraklar lütfen. Tamam işte. Yaşasın Arstotzka. En büyük ülke. He. Ya buradan mı? Burada kurallar vardı. Bu da son mu yani? Ha! Dur dur geçtik. Ha. Şöyle yapacağız herhalde. Ya pasaport bulunması gerekiyor. Al işte. Şimdi uyuşmazlık belirlen. Pasaportun nerede? Pasaport. Ee. Arstotzka'da pasaporta ne gerek var? Değil mi? Pasaportunu görmem lazım. Tamam tamam anladım. Tekrar geleceğim. Hadi geçmiş olsun. O kadar dede altmış yedi kiloymuş ya. Ayıp ya, ayıp. Adam biraz yer ya. Adam biraz yer. yirmi mi? Geç şunu. otuz. yetmiş. elli.
Kara borsa faaliyeti patladı. Hükümet sağlam yapılmayan göçmen kontrollerini suçluyor. Kontrol noktası genişlemesi ertelendi. Spor hava durumu. Neden ertelendi ki?
Gidiyor.
Neden ücretsiz?
Yüzde yirmi yedi civarında gidiyor. Gelen oylar var ama
Adam yalnız her sabah bir gazete alıyor sanırsam. Biz şeyleri oradan öğreniyoruz.
Ne kadar doğru. Çok güzel.
Gibime geliyor. Yoksa o ne? Yani. Arstotzka Kovul Bakanlığı resmi bülten geç müfettiş. Daha sağlam güvenlik önlemleri almaya başladı. Arstotzka vatandaşlık kimlik belgelerini göstermek zorundadır. Yabancıların geçerli bir giriş izni sunmaları gerekmektedir. Giriş biletleri artık yeterli değildir.
Aynı şeyi verecek.
Bir dakika.
İkisi de aynı oranı
Devamı. Kural kitabına bu belgelerin detaylarını sunacak bir bölüm eklenmiştir. Bu bütün bilgileri kontrol edin. Belgelerde uyuşmazlık olan bütün kişileri geri çevirin. Şimdi söylediklerinin tutarsızlık için konuşmaları kaydına göz atın. Yaşasın Arstotzka.
Birazdan güzel bir anlaşma bu.
Daha daha da zorlaştı.
Burada bir
Şimdi en büyük korkum ee, şey ol. Adı nedir onun?
istatistiktir bu.
Ha.
E, birazdan
Ee, şey of. Geliş amacınız nedir? Arstotzka'dan geçiş yapacağım. Aktarma tam ne kadar süreyle? Bir iki gün kalacağım. Tamam.
lazım. Neden?
Ee, şimdik bu tamam.
Verip gideceğiz. Artık ama şunu bir kere daha uyarıda bulunmuş.
Ee, şununla şu eşleşiyor.
Tabii. Onu bir kere Ha, sandık oyunu. Evet. Aa, o çok önemli gerçekten.
O değil be.
Şu anda sevgili izleyenler bir güven bunalım.
Oluşuyor.
Reklam mı gidiyoruz? Peki hemen reklam sonra geleceğiz.
Eşiyor.
Tamam.
Tamam hadi sen ballı çıktın.
Zeynep Hanım.
Problem çıkartmayın. Tamam çıkartmayız kardeşim. Falan filan terminal. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Bu ne?
Beklenmedik sürprizler
İmporlu. Geniş amacı ziyarete geldim. Tamam. Ne kadar süreyle?
hayatınızı
sekiz hafta. sekiz hafta iki ay mı? sekiz hafta iki ay. Şimdik.
elektronik kontrol koruyacak.
Şunları kontrol edelim. Bir dakika bir dakika.
Sizi yarı yolda bırakmayacak.
Ha, tamam. İsimler uyuşuyormuş. Ee,
Verdiğimiz Ford'umuz sizinkini aratmayacak. Hayatınızı güzel sürprizlerle doldurun. Bir Ford Life Card sahibi olun. Hayatınızdaki fazlasını ekleyin.
o şimdi
Düşüncelerimiz,
Tamam. Şimdi Impor'da Tsukeido diye bir yer var mı? Impor'da Tsukeido.
Evin neşesi çocuktur derler ama
Impor geçtik. Varmış be.
hep özen gösterir.
İsyan değil.
Yeni konsantre Vermen Max
Hoppala.
dermatolojik olarak test edilmiş
Hoppala. Dananam dananam dananana.
mis
Öf. Ay ay ay. Gümrük müdürü olmaktan da sıkıldım be dermişim. Salla.
için en iyisi.
Ee, adam
Carte d'Or'un uzman eserine dönüşüyor.
geliş amacı ziyaret falan.
Eşsiz cheesecake lezzetini parçaları ve yoğun çilek sosla bir araya getiren yeni Carte d'Or Selection Cheesecake
Belki birkaç gün. Adam zaten geliş amacını bilmediğine göre yüzde yüz bir şeyler var ama. Hadi neyse. Artık bir bilet tek başına yeterli değil. Geliş izni gerekiyor. Aferin bana. Saçmalık. Aa! Bilete epey para vermişim. Vermeseydim be kardeşim be.
Ve yanında buz gibi enfes Coca-Cola.
Evraklar lütfen. Herkes giremeyebilir. Şimdi ben bir şöyle yapayım da.
Enfes lezzetiyle yeni nane aromalı Uludağ.
Hay basılmıyor ya. Şey mi yapacağız yine?
Son on iki yıldır ağız sağlığı üzerine
Pasaport getirmedi bu.
arasında beyazlatıcı diş macunlarının hassas dişlere sahip kişiler için uygun olmadığına yönelik bir kanı var. Bazı diş macunları oldukça aşındırıcı olabiliyor. Listerine diş macunundan on kat daha az aşındırıcı özelliğe sahip Sensodyne True White'ın geliştirdi.
Şey olmadı.
True White
Uyuşmazlık belirlendi. Prapoz- pasaportumuz gerekiyor. Pasaportumu çaldılar. Hı, ya, hı, hı, bu ne? Geçici vize. Yalnızca inkar durumlar için. Tabii ki de hayır.
Hijyen mi arıyorsunuz?
Ben bir kere bu o, şey
Yeni Gates Mavi su veren dört etkili topu sayesinde
ee, e, oyunu bir anlayayım diye arkadaşla oynamıştım da. Çok önceden, yıllar önce. Ah, o zaman yine böyle bir adam bize fake atmıştı. İşte her neyse, adam mıdır, adam mıdır, kadın mıdır? Kadan diyorum ya. Sınırın açıldığına o kadar sevindim ki oğlumu ziyaret edeceğim.
Beğenilerimiz
altı ay tam, tam, tam. Sana iyi ziyaretler de bu resimdeki o mu?
Arzum Onga.
Oymuş be. Dın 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 dın.
Alakalı değil. Uyuşmazlık mı belirlendi? Dın dın geçemeyeceğim kardeşim. Süresi dolmuş, belgeyle işlem yapamazsınız. Lütfen geçmeme izin ver, oğlum bekliyor. Hayır. Yoksa ceza alırım. Yoksa ceza alırım. <gasps> O yüzden sana geçmeyeceğim. Bay bay.
Sezon finaliyle Cuma akşamı
Da ra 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 ra. Sana lanet olsun dostum.
Devam ediyor. Tabii seçimle ilgili yorumlarını almak için
Da na. Günde bitemedi ha. Kaç dakikadır oynuyoruz vallahi billahi. Ne? E tamam o yüzden. Arstotzkalılar kimlik getiriyor değil mi?
Yasakları kaldırmasını bekliyoruz.
Şimdik.
E, sayılar
Bu bu mu? Allah'ın aşkına.
ancak son dakikayı vereyim.
Bu bu mu?
Anadolu Ajansı
Abi nasıl ya?
ötekisi Cihan Haber Ajansı
Arstotzka'da Doug Restin var, onu biliyorum da ben neden şimdi bunu yaptım?
iki gidiyor. Artık iki saatte neredeyse oyların yarısını saymış. Ama yani hiç izin vermesine gerek kalmayacak yani.
Aa. Na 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 na. Al işte.
Cumhuriyet Halk Partisi'ni sevgili
Süresi dolmuş belgeyle işlem yapamazsınız. Ne bir hata mı? Daha yeni yenilememiz. Ya he he hep aynı şeyi söylerler.
birbirine.
Da na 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 div. Bay bay. Çok proyum be dermişim, kuru fasulye yermişim. Na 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 div. Na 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 div. Da ra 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 na.
Gece boyu şimdi biraz sonra gardiyan da yasak kalktığı anda
Ha bu da. Şimdik. Bu buysa diğeri de odur.
bitmiş demek.
Tamam. Geç.
En fazla
Da Arstotzka'da Paradizma diye bir yer var mı?
Yeni Türkiye'nin parlamento
Ha. Paradizna. Arstotzka'da Paradizna. Dur açamadım.
açtı basmadı mı? Sosyal medyada en çok konuşulan o. Hiçbir partinin müşahitleri ve görevlileri de
Ha, varmış be pi. Kocaman ana. Dam da da ram dam da ram da ra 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 ram. Of. Sıkıldım be.
seçimde acaba suçlu mu
Ah, o tip neydi öyle ya?
Herkes oyuna sahip çıkacak.
Allah Allah.
Tatmin edici bir açıklama ne de
Ha bu ne? Evraklar lütfen. Bu ne be?
içimizi rahat
Tamam tekrar. Bu ne o? Ördek mi bu? Supportumu. Al işte. Kobrastan.
doğrudur yanlıştır bilmiyorum.
Kobrastan al işte. Bir dakika.
Bizler gece boyunca aynen her türlü görevini yapmaya ne diyorum biliyor musun?
Bir şey yapacağım. Şey.
Oy vermek bir vatandaşlık görevi ama oyun namusunu da yine vatandaşlık görevi.
Şöyle.
Ayrıca devletin de görevi. Evet, tabii öncelikli o.
Tabii çok doğru söylüyorsun. Öncelikle devletin son
Pasaport elle çizilmiş, ne yapayım? Hayır o doğru değil. Tabii canım. Ön onaylı bu.
yüzde otuz dört ajansı hızla gidiyor.
Git ya.
Biraz da herhalde biz yüzde altmışları göreceğiz diye.
E şimdi ne yapacağız? Bu mu diyeceğiz?
Sevgili Fatih, bu seçim önemli bir seçim.
Al hadi bay bay.
Çok yüksek çıkıyor. Yüksek. Evet, çok yüksek. Herhalde yüzde seksen sekiz.
Kobristan <laughs> gerçek bir ülke. Tamam tamam. Anladım, ben pasaportumu sevmedim.
Aileyle ve yakınlarının bulunduğu kamyonet yağıştan dolayı
Tabi sevmem, elle çizilmiş pasaport. Abi o ninem de anlar ya. Görme özür... Allah korusun da görme özürlü bile, biri bile anlar yani o pasaportun el. Aslında nasıl anlayacağımı bilmiyorum. Ha, hadi salla. Şimdi Orange Corner diye bir yer var. Da bu kadın mı? O değil be. Da ra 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 ra. Fail. Meri uyuşuyor. Tamam hadi seni göndereyim. Al. Buyur. Buyur. Ah. Hey, dararam, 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 nam. Bu kim? Birleşik Federasyon. Korista City diye bir yer yok ya akıl. Hadi onu da geçtim. Aa, fotoğraf o değil. Yani. Dur ne? Korista City'ydi aynen.
Yüksek Seçim Kurulu tarafından kaldırılmış.
Ha varmış be. Trollololololol.
Göstereceğimiz grafikleri tekrar.
Şimdi. Tamam hadi onu geçtim. Bu bu mu Allah'ın aşkına ya? Bu bu mu?
Karşımıza çıkan sonuçlar o İsmail ne diyor?
Ha yani şöyle. Ben bu onu geçirmeyeceğim. Bu size benzemiyor.
Söylüyorlar.
Ya git ya, hep aynı şeyi söylüyorlar zaten. Al işte parmak izi mi? Bu kağıdı kişiye verin.
Takip edeceğiz.
Aa zil çaldı.
Geçti mi geçmedi mi çünkü belirleyici olacak.
Ee.
Sayısını belirleyecek C H P'nin. Kimileri, kimileri sen konuşuyoruz işte H D P'yi çok
Ee. Burada yüz falan yok ki. Ee ben valla
gördüğümüz kadarıyla.
gönderiyorum. Tipini sevmezdim zaten.
Sayın Cumhurbaşkanı başkanlık sistemi istediği için
Hadi bay bay. Al şunu da. İnşallah ceza yemeyiz, inşallah ceza yemeyiz, inşallah ceza yemeyiz. Oh iyi yemedik be. Oh iyi yemedik. Hasta mı? Al işte. İlaç mı? Abi.
baktığında, meydanlara dönüp baktığında Bir tarafta Cumhurbaşkanı, diğer tarafta Başbakan.
Aa, keşke klima... Ay, eh.
Hedefine oturtturduğu kişi H D P.
Al işte kira mı arttı?
Ben üç gün önceki şunu söyledim.
seksen, kırk, elli,
Birinci haber, ikinci haber, üçüncü H D P'ye yönelik
altmış beş. Of abi ya, keşke yapsam. Dur.
Gireceği bir oranda e, şu anda gördüğümüz kadarıyla.
Ölsünler bana ne falan, neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ee, iyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.